Kanalıma videoma bize hoş geldiniz. Elimdekini görüyorsunuz ve ne videosu olduğunu tahmin edin. Bu kim ya ikide bir istek atıp duruyor? Elimde ne olduğunu tahmin edin. Bomba. Ve biz ne yapıyoruz? Milletin evini soymaya gidiyoruz. İlk şu evi soyalım. Arkadaşlar bu ev kilitli diye biliyorum ve bu No 13 galiba. Bu evin şeyini soyacağız. İçinde şey var mı bilmiyorum, hatırlamıyorum ama birini banlıyor bu ev. Şurada ay görecek beni şimdi. Orada kız var. Tam kız var ama bu evi soyamayacağız, anladım. Bu evi soymayacağız. Şu evi soyalım. Bu evin içinde biri yok anlaşılan ve kilitlemiş kapısını. Şimdi buradan yatak alalım arkadaşlar. Bu kilitlese de kilitlemese de umurumda değil. Ben hemen alırım zaten. Girerim. <clears throat> Nerede olabilir? Arkadaşlar bu arada yatak neredeydi ya? İkide bir kayboluyor her şey. Bakalım. Ha, burada arkadaşlar yatak. Hemen koydum. Koyamamışım. Koydum. Tamam, girdik mi? Girmemişiz, pardon. Yanlış koymuşum. Koyamadım. Gene koyamadım ya. Ne saçma koyuyorum. Arkadaşlar koymaya çalışıyorum gerçi. Şuraya koyulmuyor. Tamam, anladım. O zaman şu cam. Aha. Aha. Daddy çık çık. Çık çık, evden çıkış. Evin resmini gösteriş ya. 2 dakika yap şunu. Yanlış yere koydum. Arkadaşlar bir ev soymak zor olmayabilir. Ama bazı arkadaşlarımıza zor gelebilir. Yani bu kötü bir anlama gelmiyor. Şimdi bir saat bunu açmayı bekliyorum. Açıyorum. Açıl artık. Arkadaşlar açamıyorum. Şöyle arka bahçeden gireceğim. Bu evin de şeyi var. Ben biliyorum kasasının nerede olduğunu bu evin. Buradan gireceğim. Öyle anlaşılıyor. Düzgün koydum diye biliyorum. O yüzden içeriye girebilirim. Girememişim. Yani yanlış koymuşum. Bunu da yanlış koydum. Bunu doğru koydum gibi aslında. Niye?
Yok, bu da yanlış koyuldu. Yanlış koydum. Bunu diğer tarafa koymuş gibi. Koyamadım. Çok yukarıda oldu bu seferkine de. Oldu mu? Olmadı. Gene olmadı. Arkadaşlar şu eve biraz girmek zor gibi geldi. Ama şimdi gene deneyeceğim. Pes etmek yok Aynura. Arkadaşlar şimdi buraya girmeye çalışıyorum. Neyse diğer kapıdan girelim. 3 saattir yapamıyoruz bunu ya. Aslında küçülüp büyülüp yapıyorlar bunu ama benim umurumda çok değildi. Bence kapıdan yapınca daha kolay. Nasıl koyamıyorum? Böyle bir yazı çıkıyor, ben de anlamadım. Ha tamam. Allah Allah, bu ne? Bura niye olmuyor arkadaşlar? Bir şey mi oldu oyuna? Tamam galiba arkadaşlar. Bu ev, bu oyun böyle oldu. Şimdi ben 2 dakika düzeltiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çuval alıp arkadaşlar kendimizi küçültüyoruz. Bu kadar. Ben biraz abartıp küçülttüm arkadaşlar. Özür diliyorum şimdi sizden. Şimdi ay ben niye bağırıyorum arkadaşlar ya? Şimdi böyle yapacağız arkadaşlar. Bunu böyle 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 yapıp giriyorsunuz. Böyle giriyorsunuz. Ben mi yanlış yaptım bilmiyorum. Orada az önce bağırdığım için özür diliyorum ve çünkü olmuyor. Evin önünde hiç kimse yok. Avatarıma geleyim de bari. Havalı kız. Dacam. Avatarımız olmuyor. Dur avatarımızı düzeltelim. Zengin kız yapalım. Zengin kız çok havalı. Bu seferkinde de bunun tipi yok. Bunun tipi vardı. Kız yapalım arkadaşlar. Tipleri gözükmüyor ama bir şey olmaz arkadaşlar. Havalı kızımıza geri dönelim. Hiç sıkıntı değil. Kendimizi görmesek de olur. Sadece şu eve girmek amacımız. Giremiyoruz arkadaşlar. Niye? Şu garajdan girmeye çalışalım. Garaj var mı? Neyse başka şu eve yapalım yani. Niye olmadı ben de bilmiyorum. Çok abarttık. Ve burada cam var anlaşılan. Evet aynen öyleymiş. Ve kilitliymiş. Şimdi girelim. Ha, tamam giremedik. Yanlış yere koyduk. Ya çalma, hiç sırası değil. Gerizekalı kadın. Bir de kaçıyor ya.
Yanlış. Bak seni gebertirim. Ha tamam, girdik. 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 Tamam girdik. Şunu kaldıralım da şu kız giremesin. Şimdi burası açılıyor. Buranın şeyinin nerede olduğunu bilmiyorum. O yüzden yukarı kata çıkıyorum. Vay canına. Ve diğer kısmı var. Diğer kısımdan sonra bakın arkadaşlar, ilk yerimizi soymuş oluyoruz. Patlatamıyorum. Ay beni görmesin. Beni banlarsa al al paraları al. Aa, kaç kaç. Arkadaşlar birinci evimizi soyduk. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ay! Kız beni banlamadan kendim çıkacağım. <laughs> Banlasam bile ne fayda, aldım parayı. <laughs> Arkadaşlar bu arada ilk yerimizi soyduk. Gerçekten güzel oldu. Burayı soyamamıştık. Şimdi burayı soyacağız. Kız da bana yardım ediyor soymak için. Yatak çok mu uzakta oldu? Aa, banladı. Kızın eviymiş lan. Kız beni <laughs> banladı gerizekalı. Hiç umurumda bile değil beni banlamam. Ha, karşıda ev var onu. Ama bu RP'ymiş lan, hemen yakalanırım falan. O yüzden elimde bomba falan olmasın. Merhaba katılıyorum falan demeyeceğim. Direkt yukarıya çıkıyorum. Lan! Ev çıkarttılar. Çok güzel oldu. Beni hiç banlamayan bir ev mesela. Bu güzel. Bu iyi aslında. Bu money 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 no no. Şurası güzel. Ve evin kapısını kilitlemiş. İçinde hiç kimse yok. Güzel. Ben buraya kolay girerim. Tamam, girdim. Bu evin kasasının nerede olduğunu biliyorum arkadaşlar. Elif Sinem TV'yi izleyerek görürsünüz. Burada evin kasası var. Şu ocağın şu kısımda bir gizli yer var ve burada kasa var. Patlamıyor. Niye?
Ama arkadaşlar ben patlatamıyorum. Bir dakika. Elimde gözükse aslında bir daha bombayı çıkarıp takalım. Buradan geriden buradan çıkıyorsun. Tamam. Anladım. Yanlış yere koydum. Görmez inşallah beni. Elinde bomba patladı bir yazı çıkarsa ben. Aldım. İkinciyi de aldık arkadaşlar. İkinci yerimizi de evimizi de soyduk. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim, böyle videoların devamı gelebilir aslında. Gerçekten kendim bile beğendiysem böyle inşallah ona bildirim falan gelmemiştir evini soyduğumdan dolayı. Kaç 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 kaç. Bir tane evi soyalım mesela. Hangisini soysak? Şu güzel mesela. Elinde yatağı çekelim. Gidelim mesela buradan. Bakın şimdi bu ikisini görmemesi lazım. Arka bahçeye gidersek hiç görmez arkadaşlar. Öyle diye umuyorum arkadaşlar. Ama şurayı kesinlikle şey yapmam lazım. Nereye şey yapacaktım arkadaşlar? Şuraya girebiliyoruz arkadaşlar. Kapıyı açık unutmuşlar. İnşallah beni görmediler. Koş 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 arkadaşlar. Beni görecekler. Görseler de bile zor yetişirler. Ama ben evin bir dakika şeyinin burada olduğunu düşünüyorum. Tamam, hiç kimse gelmiyor, güzel. Okay, please down. Burası mıydı? Yok. Hangi odada bir şey var acaba? Merak ettim. Hiçbiri ayakta değil. Arkadaşlar hiç bulamadım. Bu evde bomba yok diye düşünüyorum. Şimdi onların yüzünde çıkacağım. Çok şaşıracaklar. Şaşıracaklar yani. Çok değil ama şaşıracaklar. Diyecek kiler. Bunlar nasıl girdiler buraya diyecekler. <laughs> Para para para. Soydum evinizi. Meryem'in evini soymaya gidiyoruz. Ay. Hiç Meryem diye birisi beni takip etmiyor ve arkadaşlar ben bu eve kolay yorum yani girişini çok iyi biliyorum. Kolay yolu var ama buradan girsek de daha güzel olur gibi. Açılmıyor gibi burası. Ama arkadaşlar burada bir yer daha var. Şuraya aslında şöyle yatak koyarak girebiliriz. Çünkü bu eve giriş kolay oluyor. Cam bu, pardon.
Bir dakika, ben yanlış yere koyuyorum. Kolay dedim de zor çıktı. Genellikle ben yanlış yere koydum bunu. Ama düz yere koyduk şimdi. Şimdi ben bu eve gidiyorum. Hiç kimse beni görmüyordur inşallah. Burası garajmış abisi. Yukarıya çık Aynura. Yukarı yukarı. Arkadaşlar şimdi evine gelecek, beni banlayacak öyle yani. Bu eve hiç girmedim, gezmedim, tozmadım, bir şey yapmadım. O yüzden burada kasa olduğundan emin çok değilim ama bak hemen buldum. Gezmedim, tozmadım ama hemen buldum. Çıkalım, bir daha girelim. Piyu. Arkadaşlar avatarım gözükmüyor, hiç sıkıntı değil. Ama şey olmaz. Buraya geldim. Gidiyor hemen ama. Elime geliyor ama geri gidiyor. Bir dakika arkadaşlar, şöyle yapalım. Yatak elimizde kalsın. Buraya koyalım. Patlattık. Para para para. Para para para. Üçüncü yerimizi de soyduk arkadaşlarım. Üçüncü evimizi soyduk bu arada. Gerçekten üçüncü. Ama buradan nasıl çıkacağımı ben de anlamadım. Çıktım bile. <laughs> Evet arkadaşlar, üçüncü evimizi de soyduk. Şimdi yüz yüze çıkamam çünkü beni hemen görebilir. Bakın burada zaten giriş yeri varmış. Daha kolay. Erdem bak. Arkadaşlar Meryem orada evini soymuştum onun. Anlamıştır şimdi. Beni banlamaya kalkmıştır. Ay şu çocuk hala evini soyduğumu anlamadı galiba. Bir dakika, biri benim yanıma mı geldi? Ha tamam. Şu karşıdaki evleri soyduk, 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 soyduk. Son neresi kaldı? Hiç kimse ev tutmadı mı? Heh, burada. Burayı soyabiliyor musun? Bu kim lan? Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Tam tamına 3 yer soyduk. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bankayı soymayacağım çünkü bankayı soymuştum. O ne lan, ev mi? Ha, burası kesinlikle unutulmaz arkadaşlar. Burayı da soyalım. Bitmemiş daha. Ama arkadaşlar burada biri var. Yani hemen yakalanabiliriz. O yüzden dikkat edelim. Her an hemen yakalanabiliriz. Burası o kadar da sakin bir ortam değil. Birilerini gördüm. Ama burası ev değil gibi ya. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Tam tamına 3 yer soyduk. Abone olup like atarsanız burayı da mı soysam? Evin kapısı zaten kilitli açık oluyor gene. Bu evi tanıyorum gibi ben. Hatırlıyorum bu evi. Bu evin burasında kasa falan yok. Ama bu evi de vardır ya, bir dakika.
Kesinlikle bu evde kasa var. Olmaya da bilir aslında. Ben hiç bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu evde kasa yokmuş. Abone olup like atmayı unutmayın. 3 yerimizde soyduk. Bay bay.